Merhaba arkadaşlar. YouTube'dan Evimin Çiçekleri kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Benim gönüllü güzel takipçilerim. Bugünleri sizin karşınıza şeflera çiçeklerimle geldim. Bir de ki kaktüs çiçeklerim var. Şunlar hakkında, bu kaktüsler hakkında konuşacağım biraz. Sonra da şefleralar hakkında size məlumat vereceğim arkadaşlar. Şeflera çiçekleri bildiğimiz gibi güneşi çok sevmiyorlar. Direkt güneşle temasta olmayı hiç sevmiyorlar. Bunlar perde arkalarından aldıkları güneşlerden hoşlanıyorlar. Yarı kölge, yarı güneşli bir ortamda tutsanız şeflera çiçekleriniz çok güzel gelişecektirler. Çok güzel yemyeşil yapraklara sahip olacaklar. Güzel filizler vermeye başlayacaklar. Yaprakları da yemyeşil olacaktır arkadaşlar. Topraklarına da kalanda şefleralar çok mümbütlü toprakları seviyorlar. Yani toprakları çok mümbütlü olsun. Gübreler verseniz, doğal gübreler, hayvan gübreleri, tavuk gübresi uygulasanız topraklarına çok iyi olar. Ben her zaman söylüyorum zaten topraklarımı, tüm çiçeklerimin topraklarını köy toprağı olarak kullanıyorum. Doğal toprak, köy toprağı diyende tam doğal toprak kullanıyorum. Bahçeden yığıyorum. Nereden olsa yığıp güzel mümbitli topraklardan her çiçeğin kendisine göre sevdiği toprak var. Eləsi kumlu toprakları seviyor, eləsi siyah toprakları eləsi var. Çok mümbitli toprakları seviyorlar. Şefleralar kalın çok köklere maliktirler. Çok büyük kalın kökleri var. Onun için de bu çiçekler çok dayanıklı çiçekler oluyorlar. Bunları büyük bir saksıda dikmeniz gerek. Küçükken küçük saksılarda dikebilirsiniz arkadaşlar. Onda çiçeklerinizin köklenmesi daha tez gelişiyor. Sonra da büyük saksılara alabilirsiniz şu çiçeklerinizi. <coughs> Şeflera çiçekleri büyük Boya maliktirler. Birkaç metre kadar yani boyları uzanır. Onun için de şunların saksilerini büyük saksilerle, yani çiçekleri büyük saksilere dikmenizi tercih edirəm. Gelişməsinə də çok güzel sebep oluyor. Yani kökler her tarafa yayıldıkça, ne kadar kökler gittikçe o saksıda o kadar da boyları uzanmaya başlıyor arkadaşlar. Bunlar suyu çok sevmiyorlar. Şu çiçekleri en çok tam dibleri kuruyandan sonra şunlara su uygulayabilirsiniz. Ben şimdi videonu çekmeden önce dikkat etseniz üzerlerinde de su var. Yapraklarına su püskürdüm. Su püskürseniz tez tez bu üzerinde olan tozlar temizlenir. Onda çiçekler güzel nefes almaya başlıyorlar. Daha gelişmeleri çok güzel olur arkadaşlar. Kür uygulamağına da qalanda ben türlü türlü mesela kürler uygulayıram bunlara. Bunların gelişmesine sebep olur. Şimdi yazın o kadar kür uygulamadım. Zaten güneşin sıcaklığı dışarıda koyuruq, bol kölgeli bir ortamda yerleştiririk. Bol temiz havada olduğu için daha güneşten sıcaklıklarından, yani direkt güneşle temasda olmasın ama sıcaklıklar oldukça daha güzel gelişmeye başlıyorlar. Sonra da arkadaşlar çoğalmasına da qalanda mesela diblerinden yavrular verir. Onlar vasitəsilə de çoxalda bilərsiniz. Sonra böyle filizlərindən kırıp filizler vasitəsilə direkt toprağa da dikersiniz. Bax mən böyle bir güzel filiz gəlmişdi. Onu kırdım, kopardım, suya koydum. Köklenmeye başlayıp orada görürsünüz bir büyük, bax bir də göstərim. Burada görün nə qədər belə yəni şeylər əmələ gəlib, kalınlaşma, yumrulaşma, onlar köklənməyə başlamışlar. Sonra da <clears throat> kaktüsler hakkında biraz konuşayım. Kaktüslerin yine de aynı köy toprakları uygulayıram. Bunlar çok kumlu toprakları, taşlı toprakları çok seviyorlar. Bunlara mesela hayvan gübreleri zadı verəndə elə münbitli toprakları sevmiyorlar. Eğerleri kaktüslerinizin güzel gelişmesini istiyorsunuzsa <clears throat> arkadaşlar, bunları taşlı kumlu topraklarda dikmenizi tavsiye ediyorum.
Bu sene benim kaktüslerim çok geç yavru vermeye başladı. Onun için de bu kadar yavruları çok küçük küçük üstlerinde bu zamana kadar. Geçen sene ama bu kadar bu zamanlarda ben o yavrularından aldım. Dikmeye başladım. Büyük yavrular olmuştu. Şimdi bu sene çok geç yavruladı. Sebebini de buldum arkadaşlar. Yani demir eksikliğinden olmuştur. Hangi vitaminleri verdimse yarıya bilmedim bunun yavrulamasına. Sonra da demir eksikliği diye aklıma düştü. Zaten ağaçlarda olur, meyve ağaçlarında olur. Demir eksikliği olanda meyvelerini döküyorlar, yavrularını döküyorlar ya da yavrulama hiç olmuyor. Onun için de birkaç tane çivi bir damacanaya aldım. Üzerine dinlenmiş su ilave ettim. Bir 10 gün beklettim. Onun terkibinde olan demir pas suya çıktı. Sonra da ben şunlara uyguladım arkadaşlar. Uygulayandan birinci defa uyguladıktan sonra küçük küçük yavruların yerlerini koymaya başladığını gördüm. Zaten belli oluyor bu kısımlarında bir yeşillenme olur. Ondan da yavrulamaya hazırlandığını ondan biliyorsun. Sonra dipleri kuruyandan sonra bir defa da uyguladım. Üzerlerinde küçük yavruların olduğunu, oluştuğunu gördüm. Sonra bir kaç gün arayla dipleri tabii ki kuruyandan sonra birkaç defa uyguladım. Böyle güzel yavrular vermeye başladılar. Bu kaktüsler suyu çok sevmiyorlar. Kışın zaten bunlar uykuya uyuyorlar arkadaşlar. Kendilerinde su depolama özellikleri var. Depoladıkları su kışın o kadar su vermeyin. Yani tam kuruduktan sonra da çok geçsin sonra verin. O depoladıkları suyla kışın kendilerini temin edebiliyorlar. Yazın çok sıcaklar oluyor zaten. Şunları aşırı, aşırı sıcaklar altında da tutmağına gerek yok. Tüm çiçekleriniz öyle. Ama güneşi çok seviyorlar. Şu çiçekleri güneşten, havadan məhrum asla etmeyin. Yazın biraz sulamalarını fazla edin yani. Su yazın tüm çiçeklere zaten lazım olur. Onun için de bu kaktüslerinizi bir de mutlaka kışın da arkadaşlar çalışın. Güneşli ortamda tutun. Evinizin hansı kısmında koysanız güneş alan kısmında tutun. Bir de mutlaka arka arkaya her gün onların da camlarınızı açın, kapılarınızı açın, onları havalandırın. Mutlaka direkt üzerlerine Hava değmiş olsun. Yoksa çürüyüp kaktüsleriniz elinizden gider. Arkadaşlar bak, videonu çekmeden önce hepsinin can sularını verdim. Tabii ki dinlenmiş su. Ben birkaç gün önceden alıyorum. Suyu dinlendiriyorum. Klorlu su dökmüyorum. Onun için de klorlu su dökende arkadaşlar, klorlar bu çiçeklerin köklerinde çürüdür, mahvedir. Yapraklarında saralıp düşmeler olur. Sonradaki büyük bir bugünleri büyük bir kovada kür hazırladım. Bakın, bak bu kovada hazırladığım kür muz kabukları suydu arkadaşlar. Muz kabukları uyguladım. Her birine uyguladım. Bak dibileri yaş, can sularını verdim. Can sularından sonra her birine bir çay bardağı bak bu bardakla bir uyguladım arkadaşlar. Onun için de bak bu bardakla bir her birine verseniz yeter. Bak böyle uyguladım hepsine. Zaten uygulamışım. Şimdi de göstermek amaçlı uygulayıram. Çok uzun süreli de konuşamıyoruz. Bugünlük bu kadar olsun. Çok şey konuşmak olar ama ki heyf ki vaxtımız yetişmiyor. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizin yorumlarınız sayesinde daha güzel videolar çekmek bize nasip oluyor. Teşekkür ediyorum.